Merhaba sevgili Yeni Hayat izleyicileri. Bugün iki gündemimiz var. Sınır kontrolleri ve Almanya'nın çeşitli ülkelerle yaptığı iş gücü anlaşmalarını Yücel'le değerlendireceğiz. Yücel, hoş geldin.
Merhabalar Selçuk, hoş bulduk.
Önce sınır kontrolleriyle başlayalım. Sınırlarda kontroller başladı. Bunlar sonuç getirebilir mi? Sınır kontrollerinden kimler en fazla etkilenecek? İstiyorsan önce bu sınırla ilgili kontrollerden başlayalım. Daha sonra diğer gündemimizde devam edeceğiz.
Doğrusunu sorarsan sınır kontrollerinden çok fazla bir sonucun çıkmasını beklemiyorum. Pek çok uzman da beklemiyor aslında. Çünkü Almanya zaten sınır kontrollerini başlatmıştı. Polonya, Çekya, Avusturya ve İsviçre, yani doğu ve güneydeki olan sınırlarda kontroller başlatmıştı ve bu kontroller 3 aydır sürüyor. Önümüzdeki 3 ay daha sürecek. Aralık ayında eğer bunlardan bir sonuç almadığını düşünürse Almanya bunları 3 ay daha uzatacak. Büyük ihtimalle de bu yola başvuracak. Şimdi 16 Eylül itibariyle batı ve kuzeydeki sınırlarda kontrol altına alındı. Tamamen bir kapanma ve her gelen yolcunun kontrol edildiği şeklinde değil. Daha çok işte Fransa'dan Almanya'ya giriliş sırasında polis kontrol noktası var. Bu polis kontrol sırasında polisler örnekleme yöntemiyle işte bir kamyonet olabilir, bu bir minibüs olabilir, bir özel araç olabilir. Bunları durdurup içindekileri arıyor bugüne kadar. Yani pazartesi başladı. Bugüne kadar şöyle bir büyük bir rakam yok. Yani şu 3 gün içerisinde 1000 kişi, 1500 kişi, 2000 kişi sınırda illegal bir şekilde bulundu da ondan sonra bunlar geri gönderildi diye bir haber yok ama bu devam edecek. Mutlaka tabii ki kaçak yoldan gelenlerin bir kısmı şey yapılacak.
yakalanacak, geri geldiği ülkelere gönderilecek. Şimdi kimler etkilenir bundan öncelikle? Bir kere herkes etkileniyor. Çünkü normal bir yaşam değil. Hani Schengen Anlaşması normal kurallarda devam ettiğinde herkes normal sınır kontrolü olmadan gidip gelebiliyordu. Ama şu anda polis sizi sınırda durdurduğunda birkaç saat, dün televizyonda izledim, Fransa'dan gelen birisi isyan ediyor. Ne kadar daha artık bir arama yapılacaksınız diye. Polis durduruyor, bunu merkeze soruyor bu kişiler hakkında. Ayrıca büyük tırların da durdurması söz konusu zaten burada. Hani Avrupa Birliği içerisinde bugüne kadar serbest dolaşan tırlar şu anda daha kontrollü bir şekilde olacak. Şu anki itibaren çok yoğun bir otobanlarda çok yoğunluğun olmadığı ifade ediliyor ama bence eğer istenilen sonuç elde edilemezse bu daha çok yoğunlaştırılacak ve kontroller daha sık olacak. Tabii ki bütün Avrupa Birliği vatandaşları bundan etkilenebilir. Tabii ki en çok eğer kaçak yollardan Almanya'ya ulaşmak isteyen kişiler de yakalandığında sınır dışı edilebilirler, iltica başvuruları alınmayabilir ya da geldikleri Avrupa Birliği ülkesine geri gönderilebilirler.
Bir de soralım, özellikle Türkiye'lilerin merak ettiği bir şey vardı. Schengen anlaşması ortadan kaldırılacak mı ya da Schengen üzerinden gelenler bir takım sorunlar yaşayacak mı? İşte bazı Türk basınında yer alan haberlere göre işte Schengen artık kaldırılacak gibi söylentiler vardı. Aslında buna da bir açıklık getirmek lazım. Buna ilişkin bir şey söylersen izleyicilerimiz de net bir bilgi vermiş oluruz.
Şöyle, Schengen tamamen ortadan kaldırılmış değil, rafa kaldırılmış Almanya tarafından. Ama bu rafa kaldırılırken bütün kontroller hani Schengen uygulaması olmadan önceki aşamaya dönülmüyor. Çünkü Schengen daha yürürlüğe girmeden bütün sınırlarda sınır kontrol noktaları vardı. Giriş çıkış yapan herkes ve her araç kontrol ediliyordu. Şu anda esnek bir rafa kaldırma, öyle diyelim. Şüpheli kişiler ve kurumlar durduruluyor ama önemli bir tabii ki öncekinden vazgeçme. Önümüzdeki süreçte bu konuda eğer demin söyledim sonuç alınmazsa Almanya bu konuda daha sert bir uygulamaya gidebilir. Schengen ama bu Schengen Anlaşması yürürlükte kaldığı sürece Türkiye'den Schengen vizesiyle Almanya'ya gelen her yurttaş Avrupa Birliği içerisinde dolaşabilir, serbest bir şekilde dolaşabilir. Bu konuda bir engel yok. Ama onlar da bu sınırlarda kontrollerle karşı karşıya kalabilirler. Kontrollerle karşı karşıya kaldıklarında ise eğer kendilerini beyan etmezlerse, yanlarında geçerli bir o pasaportları ya da bir kimlikleri olmadığı takdirde o zaman bu girişler sırasında önlerinde bir engel çıkabilir. Her ne kadar Vizesi olsa bile kontrol sırasında mağdur olabilirler. Diğer önemli bir konu, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde yaşayan, çalışan, oturumu olan, pasaportu olan kişiler de bu süreçten olumsuz bir şekilde etkilenebilir. Çünkü eğer hani yanınızda geçerli bir kimliğiniz olmadan Fransa'ya gittiniz ve Fransa'dan Almanya'ya geldiğinizde polis kontrol noktasında aramada kendinizi beyan etmediğiniz takdirde bu sefer bir cezai yaptırımla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kimlik taşıma zorunlu, işte kendini beyan etme ve sizin Almanya'da gerçekten oturuma sahip olduğunuzu görmeleri için öncelikle sizi bir polis kontrol karakoluna götürdüler ve orada bu beyan doğrulanması lazım. Doğrulanmadığı takdirde ise 3000 euroya kadar bir cezanın olması söz konusu eğer bu olmadığı takdirde. Tabii ki bu sürecin diğer önemli noktaları Türkiye'den iltica için Avrupa'ya doğru gelen, ki son yıllarda Avrupa'dan Almanya'ya iltica eden Türkiye'li sayısı epey fazla. Suriye ve Afganistan'dan sonra Almanya en çok Türkiye kökenliler, Türkiye'den gelenler, ekonomik ya da siyasi nedenlerle gelenler iltica başvurusunda bulunuyorlar. Şimdi onlar da bu engellere çok daha fazla takılmış olabilirler diyelim. Diğer bir önemli konu tabii ki bu süreçte özellikle Almanya'nın bu politikayı tabii ki sınır dışılar için uyguluyor. Bu sınır dışıları hızlandırma, arttırma konusunda ülke içerisinde siyasi tartışmalar, gerilimler fazla. Özellikle AfD'nin oy oranlarının yükselmesiyle birlikte bu süreçte daha fazla gündeme geldi. Bu konu özellikle AfD'nin oylarını arttırmasını engellemenin yolu o zaman göç ve mülteciler konusundaki siyaseti daha fazla sertleştirme anlayışı öne çıktı. Hristiyan demokratlardan muhafazakar demokratlardan Yeşillere, oradan SPD'ye vesaire hepsi Yeşiller, yeter ki AfD'nin oy oranı artsın ve biz onları düşürmek için bu sınır kontrollerini yapalım ve sınır dışları sürdürelim diyorlar Selçuk.
Kusura bakmayın sevgili izleyicilerimiz, teknik bir <laughs> arıza oldu. Yücel'i yalnız bırakmak zorunda kaldım. Sanırım Yücel Ben yokken devam etti. Şu AfD olayını sanırım anlattık. AfD'den sonra şeyi soracaktık biz. Aslında Avrupa ülkelerinin bu kontrolleri ciddi bir şekilde eleştirdiğini de söylüyorlar. Aynı zamanda geri gönderilen mültecilerin kendileri açısından ciddi bir yük olabileceğinin eleştirisi de vardı. Buna ilişkin de belki birkaç şey söylenebilir.
Mutlaka. Yani Almanya kendi sınırlarını bu kadar kapatınca Selçuk, sonuçta diğer Avrupa ülkelerine gelenler Almanya'ya giremeyecek. İşte Polonya'dan, Çekya'dan, Avusturya'dan ve de o ülkelerden de ülkelere de zaten Yunanistan'dan geliyorlar. Balkan rotası dediğimiz rota üzerinden geliyorlar. İşte Akdeniz üzerinden Yunanistan'a geçiyorlar. Bu göçmenlerin ya da daha doğrusu mültecilerin ilk gelmiş olduğu ülkeler şimdi buna tepkili. Almanya daha önce sürekli bu konuyu dayanışma içerisinde çözelim. İşte mültecileri hatta paylaştıralım. Bütün yük kenar ülkelerindeki ülkelerin omuzlarına yüklenmesin dediler ama şimdi Almanya artık adeta kimin ne hali varsa beni ilgilendirmiyor. Ben sınırlarımı güvence altına alıyorum. Size gelen ilk mültecileri de ben geri göndereceğim sizin ülkelerinize. Çünkü Avrupa Birliği'nin Dublin 2 anlaşması bunu öngörüyor. Mülteciler ilk geldiği ülkeye geri gönderilecekler. Almanya'nın bencil ve kendi çıkarlarını, öyle diyelim, kendi çıkarlarını bu denli merkeze koyduğu bir politika izlemesi doğal olarak diğer Avrupa ülkeleri tarafından eleştirilecek ve bu şöyle bir sürece doğru gidebilir Selçuk önümüzdeki dönemde. Bütün ülkeler Almanya'nın modeline geçecek. Yani o zaman daha fazla kontrol. Bütün Avrupa içerisinde işte sınırlar kalktı, Avrupa Birliği artık yeni bir ittifaka dönüştü vesaire. Neredeyse Birleşik Avrupa Devletlerine dönüşeceğiz derken birden herkesin kendi sınırlarını ve kendi çıkarlarını koruduğu bir Avrupa Birliği'ne doğru gidiyoruz. Çünkü göç ve mültecilik konusu önümüzdeki yıllarda da çok tartışılacak ve yeniden sınır Schengen lafta da olsa fiiliyatta hiçbir anlamı kalmayacak ve sınırlarda her ülke kontrolü başlatabilir. Öyle bir sürece.
Aynı zamanda bu işte ileride şu anlamada geliyor sanırım. Yani iltica hakkı tamamen ortadan kaldırılacak gibi görünüyor ama bunu farklı yöntemlerle uygulayacaklar gibi görünüyor.
Büyük kısmını zaten şu andaki Almanya ile uygulamayla kaldırıyor Almanya. Yani benim ülkeme gelme, kaçak yollardan, öyle diyorlar. Düzensiz göç diyorlar buna. Bir insan bir ülkesinde savaştan ya da yoksulluktan kaçıyorsa ya da siyasi baskıdan kaçıyorsa, ya Almanya'ya önce bir başvuru yapıp bana bir vize ver, ben sizin ülkenize iltica etmek için yola çıkacağım diye böyle bir şey yok ki. Yani böyle bir uygulama yok çünkü.
O ancak çok özel durumlar için geçerli. Bunun dışındaki durumlarda herkes kaçak yollardan Avrupa Birliği'ne gelir, iltica eder. Şu anda şunu diyorlar, hani Almanya sınırına gidince bir polise başvurunca kişi iltica edebiliyordu. Almanya'daki tartışma şu. Biz yani Hristiyan Demokratlar ve AfD diyelim, bu kaçak göçmenleri sınırlarımıza yanaştırmayalım. Hemen uzaklaştıralım. Hemen geri gönderelim anlayışı var. Bunu savunuyorlar da. Sosyal Demokratlar ve Yeşiller de anayasa gereğince her kaçak yoldan geleni iltica etme hakkı olduğu için anayasa ihlal etmeyelim. Sınırda kamplar kuralım. Gelenler o kamplarda iltica başvurusu yapsın. Bir sonra 5 hafta içerisinde bunları gözden geçirelim. Sınır dışı edelim. Arada tek bu fark. Bu senin dediğin gibi fiili olarak iltica hakkının ortadan kaldırılması anlamına geliyor. Düzensiz göçle mücadele adı altında iltica en temel haklardan bir tanesi iltica hakkı. O da şu anda kadüklenmiş durumda.
Tüm bunlar yaşanırken bir taraftan da mülteciler sınır dışı, özellikle işe yaramayanların sınır dışı edilmesi daha çok ön planda. Tüm bunlara rağmen işte sınırlarda kontroller başlatıldı ama Almanya örneğin Kenya ve Özbekistan ile kalifiye iş gücü anlaşması imzaladı. Bir taraftan işe yaramayan mülteciler gönderilirken diğer taraftan işte kalifiye iş gücü arayışları, bu bir çelişki mi sence? Yani bir taraftan göçmenler sınır dışı ediliyor, diğer taraftan sığınmacı arayışı tekrar başlıyor. Yani yeniden bir iş gücüne ihtiyaç var diyor. Yani bu anlaşmalarda neler var? Yani nasıl bir şey çıkacak?
Bu tamamen kapitalistlerin insana nasıl baktığını gösteriyor. Çok net bir şekilde. Açıkça Başbakan Olaf Scholz diyor ki işimize yaramayan mültecileri göndereceğiz. İşimize yaramayanlar. Yani Almanya'ya gelmiş, iltica başvurusuna bulunmuş, iltica başvurusu için gerektiği göstergeler, gerekçeler kabul edilmemiş ama iş piyasasına girememiş, dil öğrenememiş, entegre olmamış, bir işe yaramayan mültecileri geri göndereceğiz. Bunu zaten bir yıl önce ilan etti. Bu çerçevede Gürcistan'la, Moldova ile anlaşmalar imzalandı. Şimdi Kenya ile bir anlaşma imzalandı. Pazar günü Olaf Scholz Özbekistan'a gitti. Özbekistan'la bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmaların temel mantığı bizde işe yaramayan mültecileri size verelim. Sizden kalifiye, yetenekli, nitelikli iş gücünü alalım. Bunlar da bunu kabul ediyor. Mesela şeye bakalım.
Özbekistan.
Ne kadar Özbekli var ki Almanya'da, yani diyelim göndereceği Özbek
Şimdi 13-14 bin Özbek vatandaşı var Almanya. Özbekistan'dan gelmiş, Almanya'da yaşayan. Bunlardan 200 tanesi hakkında sınır dışı kararı verilmiş. Almanya sırf hani bu anlaşmayı ya bu 200 tane Özbek'i göndermek için yapmıyor. Asıl olarak Almanya'da oturum hakkı verilmeyen Afganları Afganistan'a göndermek için önce Özbekistan'a gönderelim. Sonra Özbekistan bunları orada kamplara mı tutar, doğrudan mı gönderir diye böyle bir şey var. Özbekistan bir şey olarak kullanılıyor orada. Bir tampon olarak kullanılıyor ve Özbek hükümeti de bunu kabul etti.
Bir,
Şimdi gönderilecek işe yaramayan Afganlara karşılık Özbekistan'da yetişmiş işte hemşire olmuş, hasta bakıcı olmuş, mühendis olmuş, doktor olmuş insanlar kalifiye iş gücü olarak götürülecek. Yani ne kadar mülteci, işe yaramayan mülteci benden alırsanız ben de size o kadar kalifiye iş gücünüzü alırım diye. Aynısı Kenya ile yapıldı. Demin sen ifade ettin. Cuma günü o da büyük bir gösterişle böyle Cuma günü Kenya'dan 250 bin kalifiye iş gücü almak için bir anlaşma yapıldı.
evet.
Ama karşılığı ne? Bir tanesi Kenyalıları bizde iltica başvurusu yapılmış ve bir işe yaramayan, kalifiye olmayan Kenyalıları alacaksınız. Bunların sayısı 800.
Sadece Kenyalılar değil sanırım bütün Afrikalıları Kenya'ya yani.
Ama önce Kenyalılar 800 tane sınır dışı edilmek üzere bekleyen Kenyalı var. Önce bunları alacaksın ama bunlar rejimden muhalif mi? Orada bir diktatör şeyi var, yönetim var. Halka baskı yapan kısa bir süre önce Kenya'da halk isyanları çıktı.
Evet.
Yoksulluğa ve hayat pahalılığına karşı. Şimdi orada siyasi nedenlerle hakkında tutuklama çıkmış bir Kenyalı'yı da gönderebilirler. Kendisini eğer beyan etmediyse ya da değişik nedenlerle gelenleri gönderebilir. 800 tane Kenyalı ama sadece Kenyalılar değil, sonra anlaşmada yer alıyor. Afrika'dan gelmiş ama kimlikleri tespit edilemeyen, yani hangi ülkeden geldi, yani Afrika'nın herhangi bir ülkesinden, Çad'dan gelip ben Sudan'dan geldim diyebiliyor adam. Ya da öyle diyorlar. Bunlar tespit edilemeyen bir kesim var. Bunları gönderelim. Sonra elinde geçerli bir pasaportu ve kimliği olmayan mültecileri de gönder. Şimdi buradan sadece Afrikalılar diye anlaşılabilir ama bu yarın Almanya'da kimliği tespit edilemeyen bir Türkiye'den gelen biri de olabilir. Çünkü Kenya ile yapılan anlaşma Almanya'nın kimliğini tespit etmediği mültecileri Kenya'ya gönderme şeyi var. Üçüncü önemli ayak da burada Afrika ülkelerinden Almanya'ya doğru yola çıkan, Almanya'ya iltica etmek isteyenler de siz önce Almanya'ya gelmeyin, Akdeniz'e geçmeyin, Kenya'ya gidin.
Kenya'daki biz ekonomik olarak Kenya'nın gelişmesi için yardım ediyoruz. Orada bir hayat İslam bulamazsanız o zaman Kenya'da kurulacak kamplar konusunda kamplarda iltica başvurusunu yaparsınız. Ondan sonra alınıp alınmayacağınızı bakarız diye. Kenya'ya da burada bir bekçilik görevi var. Bence önümüzdeki dönem Türkiye konusunda da böyle bir şey yapılabilir. Türkiye ile zaten Avrupa Birliği arasında bir mültecileri tutma, bir bekçilik görevi verildi. Yani Türkiye'nin şu anda görevi Orta Doğu ve Asya üzerine gelen göçmenleri, mültecileri Avrupa'ya gelmesini engellemek. Yani önümüzdeki dönem işte 6 milyar euro verilmişti. Türkiye'ye biraz daha para verelim. Buradan da Türkiye üzerinden gelenleri biz geri sınır dışı, zaten Türkiye'nin geri kabul anlaşmasının da altında imzası var. Dolayısıyla Almanya mümkün olduğu kadar entegre olmayan, işe yaramayan, işte potansiyel suçlu gördüğü toplam şu anda Federal Göç ve İltica Dairesi'nin rakamlarına göre 243 bin sınır dışı edilmesi gereken kişi var Almanya'da, mülteci.
Evet, bunun 100 bini sanırım Türkiye'li olarak söyleniyor. 100 bini.
100 bini Türkiye'li değil de Türkiye'den gelenlerin sayısı da epey yüksek. Çünkü son yıllarda Türkiye'den gelip de Almanya'ya iltica edenlerin sayısı bir hayli yüksek. 2000,
Üçüncü sırada şu anda Türkiye.
tabii 3. sırada, yani Suriye, Afganistan ve Türkiye geliyor sıralamada.
Ve Türkiye.
Türkiye 2023'te Türkiye'den gelenlerin sayısı 61 bindi. Şimdi bu yıl da aynı temponun devam etmesi bekleniyor. Çünkü ekonomik sorunlar fazla. Gençliğin geleceği yok. Eğer bir mesleğiniz ve işiniz varsa Türkiye'de de kalmak istemiyorsanız kalifiye iş gücü gelemeyenler bu yollara başvurabiliyor ki son yıllarda kalifiye iş gücü gelenlerin sayısı da fazla Türkiye'de. Ama Türkiye'ye siz bizdeki işe yaramayan mültecileri alın, karşılığında biz sizde kalifiye iş gücü alalım, daha kolaylık sağlayalım diye gündeme gelebilir.
Zaten şöyle de bir şey var. Yani aslında tüm bunlar Almanya'nın belirlediği politikalar ama Avrupa Birliği diğer ülkelerde epey bu konuda eleştirel bakıyorlar. Yani Almanya'yı çok eleştiren işte Yunanistan, Polonya bu konuda ciddi bir eleştirisi var. Çünkü gönderilecek mültecilerin kendi açısından bir yük olmakla birlikte aynı zamanda Avrupa Birliği kurallarını da Almanya'nın dönem dönem ihlal ettiğiyle ilişki eleştirileri de var. Bu açıdan önümüzdeki dönem sanırım Avrupa Birliği içerisinde de bu tartışmalar biraz daha da yoğunlaşacak gibi görülüyor. Yani tam bir uyum içinde değil Avrupa şu anda bu konularda.
Ya sonuçta Avrupa içerisindeki genel siyasi eğilime baktığımızda milliyetçilik, ırkçılık, sağ, aşırı sağ, popülizm gibi eğilimler çok yüksek. Bunu Avrupa Parlamento seçimlerinde de gördük. Almanya'da ise Doğu Almanya'daki seçimlerde çok net bir şekilde görüyoruz AfD'nin yükselişi, işte Thüringen'de birinci olması. Bu eğilime karşı, yani bu yükselen aşırı sağ milliyetçiliğe karşı, ki bunların en önemli argümanların başında göç ve mültecilik geliyor. Bunlar şimdi bununla mücadele adı altında bu süreçle ilgili olarak eğer dozajı sürekli arttırıyorlar. Sürekli düşmanlık, yani klasik partiler bile, hani sosyal demokratlar, Yeşiller, Almanya'da BSW gibi partiler, Hristiyan demokratlar daha sağcılaşıyor. Bütün partiler daha sağcılaştı. Bu
Çok farklı değil yani iktidar ve muhalefet partileri de şu anda aynı.
fark etmiyor. Sadece bunlar AfD'nin çizgisine kaydığında AfD şeyi arttırıyor. Daha sertleşiyor, daha radikal bir söylem kullanıyor. Hani bunlar mültecileri içeri almayalım diyor. AfD diyor ki ya sınıra yaklaşanı öldür diyor.
Yani düşün o kadar.
Şey bu, aradaki tek fark bu. Hristiyan demokratlar diyor ki ya sınıra yaklaşmasın, hemen sınır dışı edelim diyor. AfD diyor hayır diyor, sınıra yaklaşanı da öldürelim diye radikal bir söylem var. Bu eğilim Avrupa içerisinde giderek artacak ki Almanya bu konuda en önemlisi. Yani Almanya çünkü bu kendini içine kapanma, kendi sınırlarını kapatma eğilimi arttıkça diğer ülkeler diyecek ki en zengin ülke olarak sen bunu yaparsan biz de tabii ki bu konuda senden geri durmayacağız diye bir siyaset izleyecekler. Bu Schengen'in tamamen rafa kalkmasına yol açabilir.
Evet Yücel, tüm bu değerlendirmelerin için teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, haftaya farklı gündemlerden yeniden sizlerle birlikte olacağız. Çok teşekkürler Yücel. Programı kapatmadan önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Sevgili izleyiciler, kanallarımıza sosyal medyada işte YouTube, Facebook, Instagram ve X'te abone olabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın ve desteğinizi bekliyoruz. Onun dışında Yeni Hayat Gazetemizi internette sürekli güncel haberler giriyor. Buradan da gazetemizi takip ederek Avrupa'da, Almanya'da olup biteni çok rahat buralardan takip ederek Takip edebilirsiniz. Onun dışında bu programlarımız yine bütün sosyal medya hesaplarımızda olacak. Buralardan programımızın tekrarını izleyebilirsiniz. Haftaya farklı bir gündemde yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Evet Selçuk, dediğin gibi ben de senin çağrını desteklemek istiyorum. Kanallarımıza abone olun. Çok basit, her türlü herkes cep telefonunda bugün sayısız internet sitesine giriyor, sayısız kanala abone oluyor. Sosyal medya hesaplarımızdaki yazılarımızı, görüntülü haberlerimizi daha fazla insana paylaşın ve böylece sonuçta yapmış olduğumuz yayının ırkçılığa karşı, milliyetçiliğe karşı, işçi sınıfının çıkarlarını savunan, onların dertlerini paylaşan yayınlar yapıyoruz. Hem gazetemizde hem sosyal medyada. Daha fazla sahiplenip daha fazla paylaşırsanız memnun oluruz. Ben de senin çağrını destekliyorum.
Teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.